Hondacı Birkan.
Sadece buraya çek bana. Video mu çekiyorsun sen ya şu an?
Video çekiyorum.
Aa, sigara içerken çekme bana.
Hondacı Birkan. Geldin mi otele? Alanya'ya geldin mi? El salla.
Sigara içerken.
Birkan. Birkan.
Anneciğim.
Nereye geldin? Göster kolundakini. Ah, taktılar bilekliğini. Bilekliğini taktılar. Orada mı taktılar bilekliğini? Ha. Demek bilekliğini burada taktılar içeride. Öyle mi? Neresi burası? Alanya. Alanya.
Sanza.
Senza Garden Hotel. Alanya.
Sanza Garden.
Senza Garden Hotel.
Şuraya çek.
Giriş burası. Şurası giriş. Birazdan otele yerleşeceğiz. Görevli gelecek birazdan.
Tamam.
yedi yüz dokuz numaralı odamıza bizi yerleştirecek. Kazasız belasız hayırlısıyla otele geldik. Kayıt işlemlerimizi yaptırdık. Bu şekilde ringler var. Ring otobüs. Bunlar müşterileri sahile indiriyorlar. Normalde yürüyerek de sahile iniş var ama merdivenden aşağı iniyoruz. Bu ringlerle daha kolay oluyormuş. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar video çekeceğiz. <laughs>